Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine hepinizin bildiği hareketli güzel bir eser vermeye çalışacağım. Büyük Üstad rahmetli Neşet Ertaş'a ait bir eser. Bağa Gel Bostana Gel. Evet. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak da sizler için hazırlamış olduğumuz en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar hafta içi ve hafta sonu olmak üzere haftanın toplam 7 günü her akşam saat 9'da sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun. Yani kanalımıza yeni abone olan, videolarımızdan haberdar olmayan yeni arkadaşlarımız, abonelerimiz için bu da bir hatırlatma olsun. Dediğim gibi her akşam saat 9'da yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bizleri takip etmeye devam edin. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Daha önce bu eseri dinleti olarak kısa şekilde çalmıştım. Hemen şuradan kartlar bölümünden o videomuza da ulaşabilirsiniz. Öncelikle o videomuzu mutlaka izleyin derim. Evet, şimdi eseri en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Orta tel boş. Es vererek başlarız. Es verdikten sonra si bemol 2'ye bir vuruş yapıp aynı parmakla do'yu alttan çekerek re'ye bir vuruş yaparız. Yani es, si, do, re. Hemen burada re'de kaldıktan sonra parmak değiştirip re'ye 4 vuruş daha yaparız. Yani es, si, do, re yaptıktan sonra hemen re'ye 4 vuruş işaret parmağıyla. Tekrar alalım. Es, si, do, re, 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 re. Hemen ardından re'nin hemen altı mi bemol. Burada bir vurarak re'yi alttan çekeriz. Yani evet. Devamında re'ye tekrar vurup do'yu alttan çekeriz. İkinci parmakla re'ye vurduğumuz zaman yine do'yu alttan çekeriz. Yani şöyle re, do, re, do. Tekrar alalım. İşaret parmağıyla önce re, do, sonra ikinci parmakla re, do. Aynı hareketi do'dan si bemol 2'ye yaparız. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Do, si, do, si. Si bemol 2'den de la'ya yaparız. Yalnız burada si bemol 2'yi vurup la'yı çektiğimiz zaman dönüşünde si bemolü vurup la'yı alttan çekeriz. Yani şöyle önce si bemol 2'den la, sonra si bemol'den la. Si, la, si, la. Yani hem si bemol 2'yi hem si bemolü 2 yarım sesi de burada kullanmış oluruz arkadaşlar. Buraya kadar bir gelelim.
Yaptıktan sonra re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, si, la, la'dan da sole aynı hareket. La, sol, la, sol. Solden de fa diyez 3'e, yani fa'nın hemen altındaki perde. Fa diyez 3'ten de mi bemole gidip dönüşünde burada fa diyez 3'e 1 vurarak burayı burada bitiririz arkadaşlar. Yani şöyle. Yaptıktan sonra mızrap üst alt üst alt ilerler. Burası, burası, La'dan da sole, solden fa diyez 3, buradan da bakın en son burada fa diyez 3'ü vurup mi bemolü alttan çektikten sonra fa diyez 3'e geri yüzük parmağıyla bir vurup burada bırakırız. Şimdi birleştirelim, devam edelim. Evet, buraya kadar geldik. Burada bıraktıktan sonra buradan tekrar vurarak mi bemolü alttan çekip orada da vurup re'yi alttan çekeriz. Yani sonunda da re'ye iki vuruş yaparız. Yani fa, mi, mi, re, re, re. Fa'lar diyez 3, mi'ler bemol. Burada da hem si bemolü hem si bemol 2'yi iki yarım sesi de kullandık arkadaşlar. Ve burada da yine re'nin altında mi bemol kullandık. Arıza sesler bunlar. Evet. Şimdi buraya kadar toparlayıp devam edelim. Es verip başladık. Tekrar alalım. Sanırım anlaşılmıştır. Es, si, do, re, re yaptıktan sonra re'den devam ettik. Buraya kadar geldikten sonra yine es vererek devam ederiz. Es, la'yı bir vuruş yapıp si bemolü alttan çekip es, la, si, la'ya vurup solü alttan çekip sole bir vuruş yaparız. Es, la, si, la, sol, sol. Tekrar alalım. Es, la, si, la, sol, sol. Evet. Buraya kadar geldikten sonra sol, la birer vuruş yapıp sol, la, la'yı vurup solü alttan çekerek la, sol, solü de vurup fa diyez 3'ü alttan çekeriz. Sol, la, la, sol, sol, fa.
Tekrar birleştirelim. Es, la, si, la, sol, sol. Bakın mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Es, la, si, la, sol, sol. Yaptıktan sonra sol, la, la, sol, sol, fa. Aynı hareket. Fa diyez 3'ten solden. Fa, sol, sol, fa, fa, mi. Mi bemole çıktık. Aynı hareket mi bemolden fa diyez 3'ten. Mi, fa, fa, mi, mi, re. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Yani sonunda da re, mi, re, re, re yaparız. Re, mi, re, re, re. Evet. Tekrar birleştirelim. Es, la, si, la, sol, sol. Den sonra sol, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, fa, fa, mi, mi, re ve re, mi, re, re, re. Yani sanırım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi bir de nakarat kısmında şöyle bir bölüm var. Orayı da çalalım. Eseri bitirmiş oluruz. Yine es verip re'yi vurup mi bemolü alttan çekerek, sonra mi bemole 2 vurup re'yi alttan çekerek, yani es, re, mi, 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 re. Bakın dikkat edin. Es, re, mi, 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 re. Hemen sonrasında do'ya üstten bir vurup, mi bemole bir vurup hemen re'yi alttan çekeriz. Yani es, re, mi, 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 re yaptıktan sonra do, mi, re, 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 re'ye iki vururuz. Es, re, mi, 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 re, do, mi, re, re, re. Tekrar. Tekrar. Bunu 4 kere ya da 2 kere de olabilir. 2 ya da 4 kere burayı çaldıktan sonra yine eser en baştaki çaldığımız yerlere dönerek devam eder. Sözleri de yine aynı bu çaldığımız yerler üzerine baştan sona harfiyen okuyup eseri icra edebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce eseri şayet dinlemediyseniz mutlaka girip değişik kaynaklardan dinleyin. Eserin sözleri, akışı, trafiği hakkında kulak aşinalığı olması açısından dinlemeniz önemli arkadaşlar. Dediğim gibi değişik kaynaklardan dinleyebilirsiniz. Bu verdiğim bölümleri de kısa kısa bölüm bölüm çalışarak baştan sona eseri şekillendirebilirsiniz. Dediğim gibi daha önce kısa bir şekilde bunu çalmıştım. Kısa bir videosu var. Yine hatırlatayım, hemen şuradan kartlar bölümünden o videomuzu da mutlaka öncelikle izleyin arkadaşlar. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır.
Baştan sona bölüm bölüm çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.